Hamıya salam dostlar. Bugün sizlerle beraber ilk kanalımdır və ilk videomu Free Fire ilə edəcəm. Bu arada mən Orxan və Free Fire'da da mənimlə oynamaq istəyənlər üçün adım zaten kanalımda yazır. Buradan da belə oxuya bilərsiniz istəsəz. Bu mənim lap köhnə əvvəlki hesabımdır. Neçə vaxt girmirəm. Başqa hesabla girirdim, onu da oğurladılar. Amma indi bununla girirəm. İlk öncə bir hərəkətlərimizi belə kasadan göstərək. Kasaya girək. Bugün sizlərlə beraber bu arada yalnız kurt oynayacağıq. Belə papaqlar, yüzlər və hamısını bir basmayayım, sonra girmir çünki. Gir daha doğrusu, burası gecə olmasın, vaxtımız qurtarmasın. Belə kostümlər, nə bilim. Belə ayaqqabılar heç dəyməyək ya da. Koleksiyonlardan, çantalardan bunlar var. Burada bunlar. Paraşütlərim bunlardır. Bu arada heç bunun məndə olduğunu bilmirdim. İndi bildim. Yadıma indi düşdü. Bəli, hərəkətlərim bunlar var. Bu var. Bunu yəqin ki, hamınız bilirsiniz. Bir bu var. Bu hərəkət çox xoşuma gəlir. Və bir də bu. Bu var. Bu var. Bunu o yeni gələn şey etkinlik şeyindən aldım. Jim var və bir də çap-çap var. Araçlardan Lamborghini, burada motorlardan bu ikisi, kar motorum və bu. Bu yoxdur, bu var və bundan bu var. Profil müzik saat bunlar boş şeydir və Evo silahım var. Silahlarımı da tez bir şəkildə göstərim nələrdir. Bu silahın adı mən də yadımdan çıxır çox vaxt. M4A1 nədir? Bu var. Bu var. Bu var. Və Evo silahımız var Scar'ın. Bu belə baxın. Belə. Buranı keçək. Bunlar heç. Aha, bir də ev silahlarımdan bu var məndə. MP40-ın. Burada bu da var. Belə belə tapancalardan bunun var. Belə. Hə, burada da bu var, bu var, bu var. Belə. Yəni bunun bu şəkildə var. Qılınc yoxdur, bu da yoxdur, bu da yoxdur. Bunları da yaxında təzəlikcə almağı fikirləşirəm. Və bombalarım bu qədərdir. Buzun bir dənə də, amma bu çox xoşuma gəlir amma. Hər nəysə. Çox uzatmadan yalnız kurda gedək. Umarım mənə dəstək olarsınız. Girək, oynayaq və bu canavarı da aldım yaxınlarda.
Görək nə baş verəcək. Giririk, gözləyək. Görək udacağıq mı, udacağıq mı? Bu arada mən yalan deməyəcəm. Təkgüllədə o qədər də güclü deyiləm. Amma taramada çox yaxşı oynayıram. Yəni tarama səviyyəm mənim çox xoşuma gəlir yəni. Bu görüm. Arkadaşım yapma ya. Abicim. Arkadaşlar neden böyle oluyor yani? Bak. Ben gül gibi giriyordum. 4-5 oyun en az oynayacağım yalnız kurt. Sizlere de biraz göstereceğim. Bu arada oynamak isteyenler varsa eğer benimle gelsinler, oynayalım beraber filan takılırız. Evet, bir daha girdik. Ve bu arada bu etkinliğin gitmesini çok istiyorum. Yani Bıtıs sevmem asla. Yani aranızda Bıtıslar varsa da kanaldan çıkın arkadaşlar. Yani Bıtıs ne abicim? Tamam kadınlar kalsın da yani kızların sevdiği. Ama oğlanlar niye Bıtıs seviyor onu anlayamıyorum. Oo, beyefendimiz tek gülü oynuyor. Ben neden böyle dans ediyorum onu bile bilmiyorum. Ama bu arada oyun dondu. Tek gülü oynayacağız. Ayda kafa gidiyordu ya. Oğlum ne yapıyorum ben? Şöyle gidelim gidelim. Nerede lan bu? Birader ne yapıyorsun sen orada? He. Ulan tarama. Terbiyesiz. Hareket çekmeyeceğim. Yani milleti dışlamayalım. Evet, tek güne giriyoruz. Bakalım ne olacak. Ama kendi aramızda çekelim bence. Geceleri pervane. Oba. Vuramadık. Koş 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 koş. Şöyle. Oha. Ne kadar koydu lan. Adam gelmeden can vurabilirsem. Oba. Bir tane koydum. Arkadaşlar bende neden bu kadar zayıf oluyor? Bu arada ben de buz kullanıyorum. Adamın canı bayağı bir azalttı. Koş. Evet. İkinci roundumuzu yapıyoruz. 15 seçeyim, bir de AVM seçeyim ya da. İki tane AVM. Arkadaşlar bu arada AVM ile oynayamıyorum. Yani sadece ne bileyim bir hevese geleyim ya. Dedim bir bakayım belki şansım yaver gider. Oba olmadı. Yine olmadı.
Koydum. Şimdi koydum. Güzel. Aferin aslanım, aslanım. Arkadaşlar bu arada neden bunların böyle oynuyorlar? Yani bilmiyorum. Hayda koyamadım. Yani vuramadım. Yanlış anlaşılmasın. Şunu yok edelim. Oha. Ölüyordum lan. Namussuz. Utanmıyor mu lan? Yok. Yumruk olmaz. Olmaz lan. Arkadaşlar bu yumruk da giriyor ya. Abicim ben bu silahı niye aldım? AVM ile koy diye bak. Yani vur, sık. Ne bileyim, birini vurup diğerini mi küçüğün çabuk. Bilmiyorum ne yapıyorsun yap ama onunla oyna diye aldım. Şimdi ben senin o kafanı uçurmaz mıyım lan? Arkadaşlar böyle tek gülle oynamıyorum dediğimde yani oynuyorum. Ama VS'lere girdiğimde oynuyorum yalnız. Şimdi sen tarıyorsun ha. Al lan. Bu da sana kafa. Bak arkadaş sinirlendi. Yumruk vurduğu için hareket çekeceğim ben. Ya sinirlendim ya. Evet bu arada bana destek olun rica ediyorum. Ben de ünlü olmak istiyorum ya artık. Adamım. Gelmiyor mu? Ben geleyim mi lan? Baba ne yapıyorsun? Birader ya böyle. Sen buzun varsa bizim de var oğlum. Gardiyan demiyorum bu arada, buz dediğimde ben gardiyan diyorum. Buza da ben şimdi yaptım diyorum. Şimdi merhaba diyoruz ve seni öldürüyoruz. Evet. Bir oyun daha oynayalım ve bitirelim. Zafer. Evet. 1398 şey aldım. Nasıl diyeyim? Şey işte hasar verdim. Evet. Şimdi hatırladım. Bu arada ise bir hareketin alma yöntemini öğreteyim, yani hareket alma. Bir saniye.